Karım olacaksın. Karım olacaksın.
Sen Ezo ne demek bilmiyorsun. Ne anlatıyorsun sen bana?
En çok sana nasıl acı çektiririm diye uzun uzun düşün.
Herkes acı çekiyor Ali, herkes.
Açık açık söyle bana, konuş. Ne istiyorsun?
Adam gibi acınla yaşamayı öğreneceksin.
Üstelik sadece sen değil. Herkes acı çekmeli. Herkes bedelini ödemeli.